Arkadaşlar ben Cevher. Günlüğün ikinci bölümü bakalım buzlar. Günlüğün ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Kur'an kursuna gideceğiz. Ondan sonra bir şeyler yapacağız. Ve arkadaşlar en sonunda da akşam vatana gideceğiz Enes'le beraber. Bakalım ne olacak, ben şimdi oturuyorum şöyle bilgisayar başında yani. Biraz sonra Kur'an kursuna gideceğim. Orada Kur'an-ı Kerim falan var zaten. Neyse ben şimdi hazırlanayım zaten yolda giderken size vlogu tekrar başlatırım. Şimdi Kur'an'dan çıktık Umut'la beraber. Şimdi gidiyoruz. Ben biraz sonra giyineceğim, bir yere gideceğim. Enes'i alacağım. Biraz gezeceğiz. Sonra çarşıya gideceğiz. Yaylada gideceğiz. Mouse alacağım ve gezeceğiz işte. Umut'tan gelemiyor. Umut'tan yapmamadım Umut'tan.
Ön kamerayı çekiyorsun, arka kamera.
Tabii ki de arka. Biz şimdi arkadaşlar şeye gidiyoruz. Şöyle dolaşıp geleceğiz.
Kendini de göster lan.
Kendimi göstermeyeceğim ben. İşte öyle. Biraz sonra Enes almaya gideceğim. Zaten o zaman da vlogu başlatırım. Enes almaya gidiyorum. Mal Enes buralara gelemiyor. Ben şimdi bu gerizekalıyı almaya gidiyorum. Bir dakika şu frenoları elime alayım. Şimdi bir araba gelirse koyar bize. O yüzden mal Enes bizim buraları bilmediği için gelemiyor. Enes bu arada arkadaşlar, Enes aramızda bir 15-20 kilometre var. Eskiden daha yakındık, 5 kilometre vardı. Şimdi daha fazla. Neyse ben Enes almaya gidiyorum. Tarif ettiği yere göre şu an Enes buradaymış yani, şu gördüğünüz parkta. Onun yanına gidiyorum. Bakın orada gördünüz mü mal? Çocuk sırf buraları beni görmek için geliyor bakın. Ah! Kanka. Bakın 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 masum kız. Rolüne giren Enes. Neyse kanka şimdi biz bize gidiyoruz arkadaşlar. Biraz sonra buraları tekrar geliriz yani gezeriz. Ondan sonra yaylada gideriz. Sonra yaylada da biraz gezer. Sonra tekrar bize gideriz. Kapılırız işte. Öyle. Kanka sen bilgisayarını getirdin mi? Tamam neyse o zaman bizim bilgisayardan vlog falan çekeriz. Video falan. Neyse biz şimdi bize gidiyoruz. Hala bir şey seçemedim. Çamlıca oldu ama hadi kanka hızlı ol. Kanka hızlı.
Çekil. Lan kapayıp durma şunu.
Anlayan onlar gençler. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Biz şimdi yaylada bisikletlerle gidip çılgınlık yapacağız.
Bekle
Buradan bir 7-8 kilometre oraları hızlandırayım mı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kim arıyor? Annem arıyor, bekle.
Tabii ki de. Enes anne soruyor.
Ha, daha anam. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aynen, sıkıntı yok. Biz diğerleri de bisikletlerle gideceğiz.
Enes'i bırakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz şimdi Yayladayı buradan tam tamına bir 15-20 kilometre çılgınlık yapıp bisikletlerle gideceğiz ama kanka.
Ben önüme birini atıp gitmiştim amına koyayım.
Biz de. Neyse işte öyle. Oha kıza ne oldu?
Ama yollar kapalı, nasıl gideceğiz ama?
Kız yere yapıştı lan.
Aynen de kanka. Yol kapalı, nasıl gideceğiz?
Yani bisikletle gideriz, sen kafanı takma.
Bir kilometre falan var.
İşte neyse. Biz şimdi oraya da ben hızlandırarak video koyarım zaten.
Bay bay! 3, 2, bekle bak araba geliyor. Dur bir dakika, araba geliyor.
3, 2, 1. Yes! I thousand!
Yes, I don't!
Şimdi biz geldik. Çok terlik değil mi kanka? Burada gördüğünüz üzere şu iki bisiklet. İkimizin yani.
Şu benim.
Şuradaki Enes'in, bu benim arkadaşlar. Bir 5 dakikada geldik. Çünkü çok ıssızlık.
Ve burayı çalan zengin oldu.
Razer banmadım kanka bu.
Hayır, ben boşu.
Ama bu
Daha Tayfa.
Black Widow Chroma.
Kraken. Burada bir tane daha bir şey var. Bu Saga. Jaga mıydı neydi? Şöyle hadi gel gidelim. Beyler yemek yemeyi. Bak bir kamerayı tut şunu, bir dakika bir dakika. Bir dakika, bir kamerayı tut. Sanki hiç gitmemişiz gibi.
Aynen lan.
Burada belli oluyor hemen.
Evet. Fren merdivende yürümek. What the fuck?
Kilitli diyor kanka.
Biliyorum.
Kameralı.
Evet arkadaşlar biz şimdi aldık. Bir şeyler yiyeceğiz. Enes'le beraber oturuyoruz.
Ve Yiğitcan yeni mouse aldı.
Biraz işte hala bekliyoruz. Bomboş masa. Masa yiyeceğim. Yemek yedik. Yanında Enes var. Gördüğünüz gibi şimdi Toy Shop'tayız. Tamam. Ben de şurada basam gördüğünüz üzere.
Adam mouse aldı.
Mouse aldım ben. Zaten bir daha gelirsek gösteririm. Batman baba. Batman.
Ne kanka aşağıda yine. Maşallah çok güzel.
Ben burada kapının böyle.
Enes çok komik ya. Neyse, biz biraz sonra gideceğiz. Zaten biraz sonra biz gideceğiz arkadaşlar, o yüzden sorun yok. Kız şeylerine bakıyor ya. Gideceğiz. Ah, dur kanka. Bunu oraya alacağım.
Yok Allah.
Ne oldu ya? Bekle bekle. Suç işledik. Şimdi biz biraz gezip gideceğiz. Artık eve gidiyoruz. Evet.
Yes, I do. Yes,
I
I do.
Neyse, biz şimdi bisikletlerin olduğu yere gidiyoruz. Bakalım oraya gidince tekrar başladım. Gördüğünüz üzere yeni farem. FRISBY GX M5. Bakın şimdi renk değiştirecek. Mavi oldu. Mor oldu. Gördüğünüz üzere. Hop, yeşil oldu. Sensöre göre hareket ediyor burada. Yine mavi oldu. Mor oldu. Pembe falan da oluyor. Bakın pembe oldu şimdi. Neyse. Yeni mouse'um. Hayırlı uğurlu. Bir eyvallah alırım. Dakika bir, gol bir. Evet. Bakın yani çok güzel bence. Kırmızı oldu şimdi. Arkadaşlar ben şimdi mutlu son olarak bitireceğim bunu. Gördüğünüz üzere her şeyi kurdum. Şurada mouse'um. Gördüğünüz üzere bence buraya çok yakıştı. Şöyle göstereyim. Uzaktan da göstereyim. Şöyle artık yeni ortam. Zaten masa vlogu gelecektir. Bunu biliyorsunuz. Beni de işte çıkarım. Videomu like atmayı, destek olmayı. Hepinize seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.